İhracat seferberliğinde 2020 yılında neyi hedefliyor olabiliriz? Üretim seferberliği başlayacak. Bu ülkenin cari açığını kapamak için şu an iktidarımızın, hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın söylediği profil çerçevesinde ihracatçımızın ürünlerini daha kolay satması, üretilecek yeni ürün ve kapasitenin yurt dışında müşteri bulup döviz getirmesi için yeni değişim, dönüşüm, değer yaratma yani 3D stratejimizi hayata geçireceğiz. İki hedefimiz var. İçeride ihracatçımızın daha çok üreticimizin ve ihracatçımızın bu alanda çalışması, dışarıdaysa hedefimiz Türk malı, Türk hizmetiyle işini Türkiye'de büyütmek isteyecek olan yatırımcı, girişimci ve ithalatçılara Türkiye'yi onların gördüğü gibi değil, bizim istediğimiz gibi anlatmak olacak.
Siz üretin, biz dünyaya satalım. Ürün ve hizmetlerinizi tüm dünyaya ihraç etmek istiyorsanız çözüm Gate of Tech. Turkish Expo Center. TV reklamı pahalıdır. Siz bizi arayın, uzun uzun anlatalım. gateoftec.com.